Selamlar arkadaşlar, ben Bilal Budan. Bugünkü yapacağımız çalışmayı ben A iki B bir seviyede birisine anlatır gibi yapacağım. Dolayısıyla eğer sizin İngilizce seviyeniz daha ileri ise bu size biraz basit gelebilir. Veya A bir, A bir başlangıç gibi bir seviyedeyseniz de bu çalışma biraz size zor gelebilir. Ama kanalımdaki diğer oynatma listelerine bakabilirsiniz. Dolayısıyla sizin için uygun olan seviyeyi seçebilirsiniz. Şu ana kadar biz çoğunlukla dış ticaret yazışmaları yapıyorduk veya dış ticaret diyalog örnekleri yapıyorduk. Ama bu biraz farklı olacak. Burada bir firma başka bir firmaya bir web sitesi yaptırıyor ve mesela bunu bir yazılımcıyla olan bir diyalog gibi düşünebilirsiniz. Web sitesi yapımıyla alakalı bir diyalog. İsterseniz cümlelere başlayalım. E-ticaret web sitesi projeniz üzerine çalışıyorum. Buradaki üzerine çalışıyorum, I'm working on diyebiliriz. Yani I'm working on your e-commerce website project. Her şey nasıl gidiyor? How is everything going diyebiliriz. Veya daha basit bir şey söylemek isterseniz how is everything de diyebilirsiniz. Yaptığınız şeyi görmek için heyecanlıyım. Şimdi buradaki şey kelimesi size biraz farklı gelebilir. Çünkü bunu what'la ifade edebiliriz. İsterseniz örnek birkaç cümleye bakalım. Söylediğin şey çok hoş. What you say is very nice. Mesela neden bahsettiğini anlamıyorum. I don't understand what you are speaking about. Veya what you are talking about da olabilir. Buradaki mesela bahsettiğin, neden bahsettiğini anlamıyorum veya bahsettiğin şeyi anlamıyorum. İşte buradaki şey kelimesini biz what'la ifade ediyoruz. Yaptığın şeyi açıklayabilir misin? Can you explain what you did? Veya what you are doing de olabilir duruma göre. Oraya çok takılmayalım. Yaptığın şey yani what you did. Şuradaki what you did yani yaptığın şey demek oluyor. Can you explain what you did? Yaptığınız şeyi görmek için heyecanlıyım. Şimdi heyecanlıyımla başlayalım. I'm excited to see what you did. Şuradaki kısmın zamanına göre mesela şu anda yapmakta olduğun şeyi görmek için heyecan, görmekten heyecanlıyım da diyebiliriz. Yani o zaman ne diyeceğiz? I'm excited to see what you are doing. Yani ne yapmakta olduğunu görmekten heyecanlıyım. Burada da hani sanki yapılmış bitmiş bir şey var gibi düşünebiliriz. Yani what you did, yani ne yaptığını görmekten heyecanlıyım. Bana web sitesi hakkında daha fazla bilgi verebilir misin? Yine sondan başlayalım isterseniz. Can you give me more information about the website? Tabii ki. Of course. Web sitesi ürünlerinizi online olarak satmanıza olanak tanıyacak. Şimdi burada olanak tanımak, imkan tanımak, allow fiilini kullanabiliriz. Peki bunu nasıl kullanabiliriz? Birkaç örnek bakalım isterseniz. İlk önce I allow my kids to play out every day.
I allow my kids, yani ben çocuklarıma izin veriyorum, çocuklarıma müsaade ediyorum anlamına geliyor. Veya imkan sağlıyorum gibi de düşünebilirsiniz. She allows her neighbors to visit herself every day. Yani o komşularının kendisini her gün ziyaret etmesine izin verir. The manager doesn't allow employees to smoke here. Yani müdür çalışanların burada sigara içmesine izin vermez. The law doesn't allow drivers to pass on red light. Yani yasa, kanun sürücülerin kırmızı ışıkta geçmesine izin vermez. Şimdi burada mesela bir örnek cümle yapalım. Web sitesi çalışmanıza olanak sağlayacak veya olanak tanıyacak. The website will allow you to work. Aslında aşağıdaki yapacağımız cümlenin bir basit hali olmuş oldu bu. Mesela bu araba insanların seyahat etmesine imkan sağlar. This car allows people to travel. Yani bu araba olanak sağlar insanlara seyahat etmelerine demiş oluyoruz. Web sitesi ürünlerinizi online olarak satmanıza olanak tanıyacak. Bir de aynı zamanda burada ecek acak yani gelecek zaman var. The website will allow you to sell your products online. Şimdi burada ne demiş olduk? Aslında şuradaki olarak kelimesi belki kafanıza takılmış olabilir. Buna çok takılmaya gerek yok. Yani kelime kelime değil, cümlenin tamamına odaklanalım. Yani web sitesi ürünlerinizi online satmanıza olanak tanıyacak demiş olduk. Burada allow kullandık. Müşteriler mağazanıza göz atabilir. Göz atmak browse ve alışveriş sepetlerine ürün ekleyebilirler. Hangi sepet? Kimin sepeti? Sepetlerine, yani onların sepetlerine ürün eklemek. Buradaki eklemek add kullanabiliriz. Alışveriş sepeti de shopping cart. Customers can browse your store and add products into their shopping carts. Can browse yani göz atabilir your store mağazanıza and add products into their shopping carts. Ayrıca web sitesi üzerinden güvenli bir şekilde ödeme yapabilecekler. Also, şimdi burada bir cümleye başlamadan bir açıklama, kısa bir açıklama yapayım. Burada yapabilecekler var. Yani hem burada bir ebilmek var, yani can aklımıza geliyor. Hem de aynı zamanda bir ecek acak yani gelecek zaman. Şimdi can'in gelecek hali yok ama will be able to kullanabiliriz. Also, they will be able to pay safely on the website. Evet. Buradaki will be able to yani ecekler, yapabilecekler anlamı katıyor. Ama peki burada they can kullansak olur muydu? Evet. Yani bizim hedefimiz illaki yüzde yüz doğru cümle kurmak değil. Hani biz hedefimiz karşı tarafla iletişim kurmak. Yani dolayısıyla bu cümleyi also they can pay safely on the website böyle desek de olur mu? Evet, olur. Web sitesinin performans raporlarını görebilecek miyim? Can I see the performance reports of the website?
Evet, web sitenizin trafiği, satışları ve diğer önemli metrikler hakkında bilgi görebileceğiniz bir gösterge tablosu oluşturacağım. Evet, bu bayağı kompleks bir cümle. İsterseniz bu cümleyi yapmadan önce buna benzer daha basit. Yani bu cümleyi ilk önce bir basitleştirelim. Basit haliyle yapmaya çalışalım. Evet, web sitesi üzerinde bir gösterge tablosu oluşturacağım. Yes, I will create a dashboard on the website. Şimdi bunu bir tık daha kompleks hale getirelim. Evet, web sitesi üzerinde satışları görebileceğiniz bir gösterge tablosu oluşturacağım. Şimdi burada satışları görebileceğiniz bir gösterge tablosu. Burada bir relative clause ifade var. Yani neydi relative clause? İlk önce esas kelimeyi söyleyeceğiz. Ondan sonra that veya which ile bağlayacağız. Buradaki esas kelime gösterge tablosu. Peki şu mor renkli olan kısmı ben nasıl söyleyebilirim? A dashboard where you can see the sales. Evet, yani bir gösterge tablosu, a dashboard where you can see the sales, yani ki satışları görebileceğiniz. Şimdi bu ifade burada dursun isterseniz. Şu cümleyi şöyle aşağı alalım. Şimdi cümlenin tamamını şöyle diyebiliriz. Yes, I will create a dashboard on the website where you can see the sales. Evet, şimdi gelelim cümlemize. Evet, web sitenizin trafiği, satışları ve diğer önemli metrikleri görebileceğiniz bir gösterge tablosu oluşturacağım. Yes, I will create a dashboard where you can see the traffic of your website, sales and other important metrics. Evet. Yes, I will create a dashboard. Yani ben bir dashboard oluşturacağım. Where you can see, ki görebileceğiniz veya onun üzerinde görebileceğiniz the traffic of your website, web sitenizin trafiği, sales and other important metrics. Okay, devam edelim. Harika. Web sitesinin ne zaman hazır olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi şu cümle bir tık size kompleks gelebilir, karmaşık gelebilir. Neden? Çünkü mesela web sitesi ne zaman hazır olacak demiyor da ne zaman hazır olacağını düşünüyorsun. Bunu şöyle düşünebiliriz. Birkaç örnek yapalım. Mesela ne zaman başlayabileceğini düşünüyorsun? When do you think you can start? Sence nasıl A B D'ye gidebilirsin? How do you think you can go to the U S A? Ne zaman başka bir daireye taşınman gerektiğini düşünüyorsun? When do you think you need to move to another flat? Buradaki taşınmak move. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Sence ne zaman başka bir daireye taşınmalısın?
Bu problemi nasıl çözebileceğini düşünüyorsun? How do you think you can solve this problem? Neden gitmen gerektiğini düşünüyorsun? Why do you think you need to go? Evet, şimdi tekrar cümlemize gelelim. Great. When do you think the website will be ready? Geliştirme aşamasını neredeyse bitirdim. Buradaki neredeyseyi almost'la verebiliriz. I have almost finished the development phase. Ancak hala bazı testler yapmam ve her şeyin doğru çalıştığını görmem gerekiyor. Buradaki hala kelimesini still ile söyleyebiliriz. But I still need to do some tests and see that everything is working correctly. Şuradaki that'i şöyle düşünebilirsiniz. Yani görmem gerekiyor ki everything is, yani her şey doğru çalışıyor. Web sitesini yaklaşık iki hafta içinde açabilirim. Buradaki açmak launch, yani hani lansman yapmak falan gibi düşünebilirsiniz. I can launch the website in about two weeks. Buradaki about yani yaklaşık, aşağı yukarı. About olabilir, around veya approximately olabilir. Bu mükemmel. Sıkı çalışmanız için çok teşekkür ederim. That's perfect. I really thank you for your hard work. Bir şey değil. Başka sorularınız veya endişeleriniz olursa bana bildirin. Endişe, concern. No problems. If you have any other questions or concerns, please let me know. Aslında lütfen yoktu cümlede ama ben ekledim onu da. Web sitesi kullanıcıların uçuş, otel ve kiralık araba rezervasyonu yapmasına imkan verecek. The website will allow users to do flight, hotel and rental car bookings. Buradaki allow yine imkan vermek, fırsat vermek. En iyi fırsatları arayabilir ve çeşitli seçenekler arasından seçim yapabilirler. They can look for the best opportunities and they can choose among various options. Şimdi kelimeleri şöyle bir bakalım. Look for aramak. The best opportunities yani en iyi fırsatlar. And they can choose seçebilirler. Among arasından various options yani farklı seçenekler arasında. Kullanıcılar otellerin yorumlarını görebilecek mi? Can users see the hotel comments?
Evet, web sitesine bir inceleme sistemi entegre edeceğim. Buradaki inceleme review diyebiliriz. Yes, I will integrate a reviewing system to the website. Böylece kullanıcılar diğer kişilerin deneyimlerini okuyabilecekler. So, the users can read the experiences of other users. Benimle iş İngilizcesi çalışmak isterseniz veya bir iş mülakatına hazırlanıyorsanız irtibat kurabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.